Kankası.
Takımda iletişim çok büyük eksikti. Yani yenseydik büyük ihtimalle turnuvayı kazanamazdık. Yenildiğimiz bence taktiksel açıdan değil de iletişim konusunda çok büyük etki yarattı takımda. Zaten turnuvadan sonra elendi, ilk turda çıkamadıktan sonra ondan sonra dedik ki bu takımda ne eksik? Sonra povlar izledik, demolar izledik. Baktık ki diğer takımlar o kadar çok konuşuyor ki sadece ses kasmaktan da insanlar daha çok konuşuyor.
Evet.
Sürekli konuşuyor, susmuyor, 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 susmuyor. Bunu fark ettik. Bence en önemli etken iletişimdi. O turnuvayı yani ilk elemden çıksaydık bence şu an kazanamıyorduk. Kazanamamış olacaktık. Bence elenmemiz bizim için çok çok
Biraz kabul edilemez. Sasuke arkasını döndü. Harika döndü arkasını açık söylemek gerekirse ama ultiye karşı pek yapabilecek bir şey yoktu.
Yaşlı kurt.
Ve son round bu şekilde geride kaldı. Futbolist Oxygen Esports ardından ilk elemeden Sistu oldukça agresif. AMD'ler cross'unu bozan Toronto'ydu ve son kill'de çıkmış oldu bu şekilde. 13-6 Bind haritasının galibi oluyor Oxygen Esports ve tam 6 tane.
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme. Bak, o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın.
Oğlum lan! Deli ruh hastası ya.
Yeter be, sakin ol. Tamam. Görüyorsun değil mi bak nasıl burnumuzun dibine kadar sokuyor.
Heyecanlanmayın diye. Nice point. City city. Ay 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 ay.
Yes, Aslan, go for it. Yeah. Go. Yeah.
Artık sabahlara kadar. Çükücük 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 dance dance dance.